What's up? Bugünkü videomuz SpongeBob hakkında. SpongeBob çizgi filmini ne kadar çok sevdiğimi merak ediyorsanız ya da kendimi kanıtlamak için şuraya bir yere koyduğum o linki tıklayabilirsiniz. Şimdi arabaya gelmeden önce SpongeBob çizgi filminde Mermaid Man and Barnacle Boy diye bir süper kahraman ikilisi var. Yani Batman ve Robin gibi. İsimleri de zaten denizaltıyla alakalı. İşte Mermaid Man deniz kızı adamı. Barnacle da sanırım internette baktım kaya midyesi anlamına geliyordu. Bunlar SpongeBob'da çok nadir olan iki insan karakter. Normalde hani deniz hayvanı bir şey oluyorlar ya, işte bunlar aslında iki insan. Ve bunun çizgi film içinde kendi dizileri var, kendi süper kahraman şeyleri var. Her neyse biz konuya gelelim. Bunların Batmobile gibi bir Boatmobile'ları var. Ama bu Invisible Boatmobile, yani görünmez Boatmobile. O yüzden çizgi film boyunca arabayı aslında görmüyoruz. Herhangi bir arabanın içine oturuyorlar gibi bir şey oluyor. Yani gözükmüyor. Ta ki Instagram'da SpongeBob sayfasından bu arabayı paylaşana kadar. 1959 model Cadillac. Bir dakika. 1959 model Cadillac 62 Convertible serisi falan. Tam bilmiyorum ama sonuç olarak 59 model Cadillac. Resme baktığınızda birebir aynısı. Sadece rengi biraz daha canlı. Ama ben bunu gördüğümde Instagram'da çığlık attım. Resmen çığlık attım dedim. Dedim bu bizim pembe Cadillac. Bu bizim 59. Ha. O yüzden bu videoda sizi bu arabayı göstereceğim. Biraz da çıkıp gezeceğiz sanırım. Babamın işi biterse. Aslında bu açıdan çekmem gerekirdi. Çünkü fotoğrafta da şöyle şuraları falan gözüküyor. Buradan çekmek daha mantıklı olurdu. Olsun. Geldi. Babam.
Ne oldu?
Aynı zamanda Nailler Klasik Araç Kiralama firmasının sahibi. Burada gördüğünüz arabalar işte o şekilde. YouTube'dan takip edebilirsiniz, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hi.
Hi. How are you doing?
Evet. Şimdi arabanın modelini tam söyler misin? <laughs>
Bu 1959 Cadillac 62 Series diye geçiyor. 6400 motor. Yani çok benzin yakıyor, benzinli. Motoru falan gösterdin mi?
Yok, motoru gösterme.
Bakalım motora gel.
Oo.
Bagaja bakalım önce.
Olur.
Bagaja biz burası yatak odası diyoruz.
<laughs> Ben direkt babamı çekeyim size.
Burası bizim yatak odası dediğimiz yer. Ondan sonra motora bakalım. Şöyle çek işte.
Yani benim takipçilerim zaten bununla ilgilenmiyordur. İlgileniyorsanız eğer hemen Nailler sayfasına gidin, çok daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Ha, o zaman yeter, kapatalım.
Aynen, kapa. <laughs>
Arabanın içinde bazı şeyleri söyleyeyim. Koltuklar elektrikli. Tente elektrikli. Camlar elektrikli. Bu kelebek camı dediğimiz elektrikli. Şurada içeride bak cruise kontrol, hız sabitleyici var. 1959 yılında adamlar hız sabitleyici yapmış şurada. Klima var. Yani bugünkü arabalarda ne varsa aşağı yukarı hepsi var. Fazlası var. Otomatik. Benzinli. Çok benzin yakıyor. Aşağı yukarı buna yani biraz sıkışılırsa 10 kişi biner yani. O kadar geniş. 6 kişi rahat rahat biner. Bu kadar.
O zaman bir sürelim mi? Bir dışarı çıkaralım mı?
Sürelim. Bir de kırmızı var.
Ha evet, bunun kırmızısı var. Ben size bir de onu da göstereyim.
Bu fuşya. Bir de kırmızısı var. Aynı arabanın aynı model.
Aynısı.
Aynısı. Gidelim mi eve doğru?
Olur. Bu kadar yeter.